Selam arkadaşlar, benim adım Yiğit, yanımda Eren.
Selam arkadaşlar.
Bugün sizlerle GTA San Andreas çekeceğiz. Ne düşünüyorsun Eren?
İyi düşünüyorum. Aslında halı sahaya gideceğiz.
Evet, halı saha gideceğiz. Evet,
Yarın.
yer oyun bence de yani. Aynen, ilk videomuz olacak bu.
İlk videomuz olacak. <clears throat> Bazen benim sesim kötü çıkıyor videoda.
Evet, ben o yüzden konuşacağım. Yani ara sıra da Eren konuşur da.
Tamam.
Evet, işte gördüğünüz gibi Tony mi neydi bunun? Carl. Ha, Carl. Carl arkadaşımız burada. Şimdi şunları bir geçelim de ben bir şey yapacağım, dur. Bir dakika. İn şundan.
Hı.
Ayarlar. Ses ayarları.
Böyle arkadaşlar.
Kız yavrum kız. Radyo. Doğal sesler. Şunu kısalım. Tamam. Evet, oynayalım. Oh be, ne güzel. Gizli bisikleti. <laughs> Allah seni kahretsin. Icon. Kanka CJ'ye gideceğim. CJ. Vay be, hareketleri kes. Ha, bunları da ayarlıyoruz. Güzelmiş. Eren, ballolara bulaşmak istemezsin. Çok kötüler. Anında yakarlar. She has got. Şaktı, şaktı, şaktı. Wow. Yeah. Oh yeah. Devam. Bebeğim.
At least it was before I fucked everything up.
Yani arabanın içine ettim. İlk görevimiz hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Big Smoke. İzleyelim. İzleyelim. İzleyeceğiz arkadaşlar. Ben biraz kay. Dur. Devam ediyoruz. İşte burada Carl annesini hatırlıyor. Sesler duyuyor. Garip garip eşek eşek sesler. O iyi o iyi sesler duyuyor. Sonradan işte Carl'ımız mağaramız gidiyor. Buradan Big Smoke falan çıkıyor. Eğlencesini daha fazla kaçırmayın. İzleyelim. Ay Carl.
<laughs> Çok özür dilerim.
You picked the wrong customer.
Ben amına koyayım boş onu lan.
Hey, Big Smoke, it's me, Carl.
Onu.
Chill, chill.
Car?
Oh my God, what's up? <laughs>
Tamam, buraları geçelim arkadaşlar.
You wanna drive? Yeah, that's cool. Nice car, Smoke. This got cut.
Everybody good night. Yeah. Sweet Candle.
I miss you these 5 years.
Galiba burada arkadaşlar şey yapıyorduk.
See.
Ha evet. Mamr'ı hatırladım.
Hey, what's up, y'all? Look who I found hanging around.
Geç geç Eren geç. Artist artist yürüyor işte.
Follow my lead.
Bin Eren bin.
Take back some, huh, CJ?
Eren duydun mu?
Yeah.
Eren dur, yavaş ol. Yavaş ol, sakin. Eren yavaş ol.
Ben de ihtimal. Öyle.
Hızlan hızlan hızlan. Lan amına soktum götü. Bin bin bin. Bin. Koş koş koş. Eren durduk yere çarpıyorsun işte. Bin şuna bin bin. Koş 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 çabuk koş. Sen hangi... Siz kime çattınız? <laughs> Adamsın Eren. Siz kime çattınız ulan? Ben Doktor Speed. Dur Eren dur.
Shit,
Shit motherfucker.
split up.
Bela. Koş koş.
Keep up, motherfucker.
Ne diyorsun lan göt? Pro Rider. Ryder'ı takip et. Ya da Ryder'ı yakala. Ya da Ryder'ı sik bir şey bir şey.
You just a liability, CJ.
Ne? Eren de de de. Şuradan şuradan. Aha şuradan şuradan. Shit. Şuradan.
Green me, go.
Git git git. Şuradan. Ha şuraya şuraya. Dur dur şuraya şuraya. Dur bir çekelim de bakayım. Ha yok, şuraya döneceğiz Eren. Geliyoruz. Özür dilerim arkadaşlar. Aa, Eren'in annesi çağırdı, yemek yiyecekmiş.
Ya ne kadar tatlı BMX sürüyoruz ya. Ne kadar tatlı. Tatlı işte ya, tatlı. Tatlı BMX.
Why you bother coming back?
Ne diyorsun lan? Şişko dombili. Daha bisiklet sürmesini bilmiyor.
Straight back into the game, right, y'all?
Şuna oha geçti la. Eren bas gaza aşkım, bas gaza.
Before you left?
Eren koş. Ne duruyorsun? Eren hile yaptı. Eren hile yaptı. Arkadaşlar hile yapacağız da biz ama şöyle yapacağız. Hile yapacağız ama görevlerin de hepsini bitirmeye çalışacağız. Eren niye duruyorsun? Bassana gaza. Durma. Bir şey yap, durma. Korkma, durma, durma. Bas gaza Türkiye'm, bas gaza.
Move it, CJ.
Ah kaçarsınız.
You embarrassing me, nigga.
Dur CJ yumruk attık. <laughs> Eren sen koş yemeğini. Koş yemeğini.
I got with them motherfuckers, though. Showed them niggas some sense.
Soko soktu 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 putu.
Louder, nigga. So where you leaving?
Çarpan. Çarpan şimdi Devam etmek için Carl Johnson'ın evine gir. Tamam koçum, girelim. Şu an 6 saat 6 saat kalacakmışız. Yani 6 saat geçebiliyormuş. Ev güzelmiş. Vay rakı makı kanka nasıl takılıyorduk ya eskiden. Back smoke. Yeah. CJ motherfucker. CJ motherfucker. Anladım. Oğlum bu yarı İngilizce yarı Türkçe bir şey söylüyor lan. Ha, dur bakak. Ryder'a gidelim koçum. Kendimize şöyle bir çeki düzen verelim Ryder koçum. Ryder abim büyüksün. Biz izlemiştik buraları.
Show me how they drive on the East Coast.
Well, hey, Reese still run the barbershop?
Like a raggedy ass motherfucker.
Good night.
He popped his membrane years ago.
Bir kere de arabayı sen sürsen ya.
The way I let that old fool in my head.
Ne olur.
Yeah, I think I'd get cut up.
Whatever.
Yavaş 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 yavaş.
You got 5 minutes, I be cutting you like a DJ. So when you running off again?
Şuradan dönek.
I'm not. I'm thinking of staying.
Why?
My family, the homies is here.
You were always here, fool.
Yeah, but now I'm back, and I know what I've been missing.
Burning up a cream baby sexy almost.
Don't expect me to kiss your ass or nothing.
Şöyle güzel en pahalısından saç yaptırak.
Here's the chair, CJ.
Tamam koçum.
I'm still on top of my
YTL'ymiş vay be. 500 YTL. Ay çıktık. Üf, çıktık ya. Allah cezanı versin.
Marker.
Sit down, son.
Oğlum bu ne bir şey, yarı İngilizce yarı Türkçe bir şey olmuş. Afra tafra yani koçum. Ya bu güzel.
You get a cut just like
Meram bu güzel. Çıkart kankam. Sağ ol koçum berber. Yani tıraş ediyorsun tamam sevdim ama saç da çıkartıyorsun. Nasıl bir berbersin? Ben sendenim berber abi.
You know something?
Olmuş mu lan?
I take it back.
Ryder.
Old Reese still got it cracking.
Tamam tamam sus. Şebeklik yapmanın sırası değil, sus.
Man, what's this? Shit look ridiculous. No respect for the hood. All clean as shit.
Yemin et.
Looking too skinny, CJ. I wanna get us something to eat.
CJ sen oğlum sen nelere düştün ya?
I'm finish this. I'm gonna take you a dinner.
Sen nelere düştün ya? Her şey değişmiş ama. Bence şimdi gidelim. Başlayalım yani. Açamıyoruz kapıyı, aç.
Don't block me, homie.
O da harekete geçti hemen. Galiba pizza shop. <laughs> Pizza shop vay vay. Koçum bize şurada kesin.
What would you like?
Bu bizi doyurmaz. Bu da doyurmaz. Ha bak bunu bilmem.
Enjoy your meal, sir.
Yek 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 doymayak. Yek yek doymayak. Ryder abi, Ryder abi, Ryder, Ryder, Ryder abi. Vay vay vay, yürüyüşe bak.
Give up the money. This a raid.
Ryder, not this again.
It ain't me, fool.
No one else is that small. I feel sorry for your dad.
Shit, you crazy. Let's get up out of here.
Same old CJ. Buster. Straight buster. Oh, shit. Run.
Göte bak.
This pizza parlor's no pushover.
What you waiting for, fool?
Ha, anca orada ateş edersin.
Take us back to the Grove, motherfucker.
We're gonna take it right down to Pomona with Above the Law. This record right here, everybody's calling for, is called Murder Rap. So, you know where you heard it first, but you're gonna hear it again.
Ya şu ayarlardan şu sesi. Ha, radyo ek. Of. Biz nereye gidiyoruz ya?
CJ motherfucker. Biz böyle dolanan küçük bir hayvanız. Ay. <laughs> Gerizekalı. Dönüp dolaşıp aynı yere geliyoruz. Buradan çıkış yok galiba. Evet, aynen öyle, çıkış yok. Vallahi abilerle iki tur atıyoruz. Sonra da gidip iki numarası kambos. Ada be six and the Benny. Happy baby good night. Oğlum sen bu nasıl bir araba türüdür ya? Zırt pırt koy. Anlamadım git. Mesajımı aldın. Ya abi önüme niye atlıyorsun ya? Vay be, arabaya bak. <laughs> Çok şık. 2 saatte gidiyoruz böyle gerizekalı gibi. Biz hiç suç falan işlemedik abi. Biz böyle yolumuzda gidiyorduk. Ryder çıkarttı suç işleme. Kaç dakika oldu? Bir bakalım kaç dakika olmuş arkadaşlar. Bundan sonra. Daha olmuş bir iki görev daha yapabilirsek yaparız. Ben bir canavarım ha. Camları parçalar öldürürüm herkesi. Oğlum adam yumrukla kırıyor ya. Kapat lan. Bir kaydedelim de sonra bakalım. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. İyi yayınlar, iyi eğlenceler. Abone olmayı unutmayın.